Arkadaşlar merhaba. Bu videoda WhatsApp uygulamasında gelen mesajı okuduğunuzu karşı tarafın görmesini istemiyorsanız, yani mavi tıkın gitmesini istemiyorsanız ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. E, yalnız bunu yaptığınız zaman e, size de karşı taraf mesaj okuduğunda e, bildirim gelmez. WhatsApp uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Bakın sağ üstte üç nokta var. Oraya tıklıyoruz. Buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan hesaba e, tıklayıp giriyoruz arkadaşlar. Hesaptan gizliliğe giriyoruz. Okundu bilgisi, bu özelliği devre dışı bırakırsanız okundu bilgisi gönderemez ve alamazsınız. Grup sohbetleri için okundu bilgisi her zaman gönderilir diyor. Bunu kapatacaksınız arkadaşlar. Böyle olduğunda artık karşı tarafın mesajlarınızı okuduğunu veya karşı taraftaki insanların sizin mesajı okuduğunuzu bilgisini alamazsınız. Bu videoda sizlere WhatsApp uygulamasında okundu bildirimini nasıl kapatılır onu göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.